E-Devlet üzerinden güvenlik kartı yenileme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda sizlere bu soruyu yanıtlamaya çalışacağız. E-Devlet sistemine giriş yapıldıktan sonra E-Hizmetler bölümüne tıklayın. Daha sonra güvenlik butonuna tıklayarak devam edin. Emniyet Genel Müdürlüğü logosunu seçerek ilerleyin. Özel Güvenlik Kimlik Kartı başvuruları sekmesine tıklayın. Sağ üst köşedeki Yeni Başvuru butonuna tıklayarak ilerleyin. Açılan sayfada kişisel bilgilerinizi kontrol edip tüm seçenekleri doğru işaretlediğinizden emin olun. Açılan sayfanın en alt kısmında Dosya Ekleyin butonuna basarak JPEG formatında taranmış olan imzanızı yükleyin. Bu işlemi imzanızın etrafında kalan beyaz boş kısmı kırparak yapın. Cep telefonunuzda imzanızın fotoğrafını çekerek de yükleme yapabilirsiniz. Sistem parmak izi veya diploma bilgilerinize ulaşamadığı için fiziki başvuru yapmanızı istiyor ise en yakın polis karakoluna değil, özel güvenlik şube birimine fiziki olarak evraklarınızı götürmeniz gerekir. Fiziki başvurular için randevu al butonuna tıklayarak randevu alabilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.